Aa, burada ne var? Hadi birlikte açalım. Yaşasın, bende Hubba Bubba var. Leziz. Bende ise bu iğrenç bir böcekli bir lollipop var. İğrenç. Ama bunu hiç yemek istemiyorum. Bu iğrenç şeyi nasıl yalayacağım? Ah, bilmiyorum ama yapman gerekiyor. Tamam, tadına bakacağım. Aa, bu arada tadı çok güzel. Evet, çok iyi bir şey. Hepsini yemek istiyorum. Aa, her şeyin yolunda olduğuna sevindim. Bakalım bende ne var? Müthiş sakız. Hadi başlayalım. Kesinlikle çok lezzetli. Çok mavi, çok tatlı, inanılmaz derecede lezzetli sakız. Hmm, sanırım bir şeyler ters gitti. Aa, hamam böceği. Hayır, dilimde bir hamam böceği var. Hmm, en lezzetli sakızım. Ha, şimdi de baloncuk yapalım. Şişirdik. Aa, aman tanrım. Hey kızım, neler olduğuna baksana. Orada bir hamam böceği var. Aa, peki ben ne yapacağım? Ah, aman tanrım, umarım uçup gitmiştir. Hayır, tam burnumda korkunç bir şey. <laughs> Evet, beni güldürdün. Pekala, açıyoruz. Elimizde ne var? Bu ne? Bir kağıt ve jel mi? Ah, ben de seninkiyle aynı bir şey var. Bu harika. Tamam, sanırım tadına bakma zamanı. Hmm, çok lezzetli. Ben mavi jöleye bayıldım. Aa, ben de benimkini çok sevdim. Bu çok tatlı ve iştah açıcı. Bu çok havalı. Sadece onunla ne yapmamız gerektiğini anlamıyorum. Hmm, sanırım benim bir fikrim var. Böyle resim çizeceğim. Gözleri, kulakları, tamam, mutlaka gülümsemesi. İşte böyle tatlı bir palyaço ortaya çıktı ve şimdi onu yiyeceğim. Ama önce katlayacağım. Aha, bu bir pamuk şeker kağıdı. Ne kadar müthiş ve çıtır çıtır. Sence denemeye değer mi? Hmm, benim bir fikrim var. Bu kağıdı şimdi katlayacağım. Ve bir şey yapacağım. Sadece bir kağıttan değil, yenilebilir bir kağıttan origami yapıyorum. Ben çok iyi iş çıkarıyorum. Ne yaptığımı anladın mı? Baksana, bu bir uçak. Ve beni denize götürecek. Vay canına. Madagaskar'a uçacağım. Hey, neler oluyor? Kes şunu.
<laughs> Ne kadar eğlenceli. Aa, ama tüm kağıtlarım bitti. Seninkinden alabilir miyim? Hey, hayır. Ha, bak ne buldum. Hadi seninle böyle tik tak toe oynayalım. Tamam. Şimdi sen.
Okay.
Hmm, evet, aslında bu gerçekten harika bir fikir. Mavi tatlı jeli kullanacağım. Ben de benimkiyle burada süreceğim. Aa, şimdi buraya, ben de buraya. Aa, ben de böyle süreceğim. Tamamdır. Şimdi benim sıram. Şimdi ise ben ve ben kazanıyorum. Aa, çok eğlenceliydi. Tamamdır, şimdi yiyelim. Evet, harika bir şey. Al bakalım. <laughs> İkimiz de yiyelim. Aa, ben başlasam daha iyi olur. Hmm, tamam öyle olsun. Aa, baksana. Ne kadar ilginç bir şey. Şimdi açacağım. Aa, bunlar harika ekşi sakızlar. Hmm, mutlaka yenmesi gerekiyor. Çok eğlenceli. Ve tabii ki bu jölenin tadına bakacağım. Ah, inanılmaz derecede lezzetli ve ekşi. Aa, yüzüme ne oldu? Hmm, kendime ilginç bir sandviç yapacağım. Bu ekşi çiğneme şekerini alacağım. Üzerine jeli süreceğim. Ve bir tane daha tatlı ve ekşi bir sandviç olacak. Tüm bu şeyi şimdi yaptım. Ve bunları aslında yemek zorunda olduğumu da hatırlıyorum.
Cool.
Tamam, tadına bakalım. Ee, ama inanılmaz derecede ekşi. Tamam, bakalım bende ne var? Aha, baksana. Bu yıldız savaşları süper değneği. Aa, aman tanrım, baksana şu çubuğa. Çok tatlı. Hmm, ben de istiyorum. Şimdi sana bir oyun oynayacağım. Eğlenceli bir şey buldum. Hadi ye bakalım. Şimdi ne yapacaksın acaba? Ah, bu lezzetli bir şey. Ama hayır. Yüzüme ne oldu? Bu çok ekşi, korkunç. <laughs> Çok komiksin. Şimdi ben çevirir miyim? Ah, göz. Ben gözlere bayılırım. Bu çok güzel bir şey. Ama bu gözü çok tatlı bir şekilde bu toza daldıracağım. Baksanıza, inanılmaz derecede güzel. Tatlı, tozlu, lezzetli jelibon en iyi şeydir. Hmm, bakalım tadına. Müthiş, çok güzel. Durması imkansız resmen.
Ve bu arada hala mavi bir içeceğim var. Tabii ki onu da unutmadım. Son damlasına kadar içeceğim. Hmm, çok lezzetliydi. Hadi sende ne var? Hmm, bakalım. Aa, bu pembe toplar mı? Ama bu ne? Lezzetli olup olmadığını merak ediyorum. Bakalım. Aa, tamam. Tadını sevdim. Hiç de fena değil. Şimdi ise böyle bir pipetle hepsini alacağım. Ah, çok lezzetli ve güzel. Aa, boğazımda kaldı. Sıkıştı. Yardım et. Nefes alamıyorum. Acele et. Hadi ama şimdi seni kurtaracağım. İşte böyle hadi. Ah tamam. Teşekkürler. Şimdi nefes alabiliyorum. İyi misin? Evet arkadaşım, bu harikaydı. Hadi taş, kağıt, makas. İşte bu, ben kazandım. Aha, baksana ne aldım. Çok lezzetli tatlı bir lollipop. Harika. Ah, ve onu böyle mavi bir toza daldırabilirim. Şimdi lollipop ve tuvalet tozuyla birlikte çok ilginç, ekşi bir kombinasyon oldu ama çok sevdim. Hmm, bakalım bende ne var? Vay be, bu çok güzel. Yüzük özellikle benim için yapılmış. Aa, evet, müthiş görünüyor. Aa, bakalım burada ne var? Benim bir jelim var. Yüzüğümüze böyle jelle sürüyoruz. Ve şimdi tadına bakıyoruz. Nefis bir şey. Bu çok tatlı ve lezzetli. Aa, ama ekşi olmasına rağmen hala çok iyi. Aa, baksana benim bir fikrim var. Hmm. Ben alabilir miyim? Aa, bir düşünelim. Tamamdır. Evet, anladın beni. Hadi değişelim. Ha, bakalım bu tuvalete böyle soktuğumda ne olacak? Aa, lezzetli ve ekşi. Ben de jelini böyle deneyeceğim. Aa, inanılmaz derecede ekşi ama çok lezzetli. Çok tatlı ve çok ekşi, çok eğlenceli. Peki ilk kim olacak? Aa, seninkini açacağım. Mentos mu? Mentos harikadır. Bak ne kadar eğlenceliyim. Bu çok güzel. Tamamdır, şekeri yakaladım. <laughs> Evet, çiğnenmesi gerekiyor. Ah, ben bayılırım Mentos'a ama sende ne var? Vay canına, bu güzel pembe kola mı? Baksana bu şık şapkaya, onu takacağım. Ve kolayı açacağım. Tamamdır, hepsi bu kadar.
İnanılmaz lezzetli bir şey. Ah, bayıldım. Mükemmel. Ben de deneyebilir miyim? Hayır. Of ya, aç gözlü. Hmm, ama benim Mentos'um var. Tamam kızım, şimdi sana bir şaka yapacağım. Beni sinirlendirmemeliydin. Aa, neler oluyor böyle? Neden kola gelmiyor hiç? Ne oldu? Vay be! Aslında ben bunu düşünmüyordum ama neyse, eğlenceliydi.
Kızlar, neden birlikte saklambaç oynamıyoruz? Taş, kağıt, makasla kimin yumacağını karar verelim. Yaşasın, aman da sen yumuyorsun. Öyle bir saklanacağım ki bulamayacaksınız. Kimsenin beni burada bulamayacağını sanmıyorum. Aa, örümcekler hariç. Ah, evet, burası ürkütücü. Bu kasalarda ne var acaba? Çok güzeller. Bakalım. Aa, yardım edin.
Saklanmayan varsa suçlu ben değilim. Herkes nereye gitmiş olabilir? Phoebe'nin saçlarını onu ele veriyor gibi. Yakalandın. Peki Mike nerede? Bilmiyorum. İçimden bir ses onun burada olduğunu söylüyor. Vay be, buraya kimse gelmedi. Burada çok ilginç şeyler var. Phoebe bak. Burada üç tane harika kasa var. Belki Mike onlardan birine girmiş. Aptalca olduğunu biliyorum ama hadi bakalım. Hadi ama vay canına.
Okay.
Ne var orada? Aha, bu Mike değil. Bu benim en sevdiğim Kinder Bueno çikolatası. Hadi onu yiyelim ve Mike'ı aramaya devam edelim. Harika.
Here we go.
Belki sarı bir kutuda saklanıyordur. Aa, yardım edin, saldırdılar.
Oh my God.
Vay be. Sanırım bu kutu uzun zamandır açılmadı. Geriye yeşil olanı kontrol etmek kaldı.
What?
Vay canına. Sanırım Mike'ı bulduk. Ve zorlu bir challenge bizi bekliyor. Böyle biliyordum. Çok lezzetli bir şey aldım. Aa, ne yapacağım? Umarım bundan sonra şişe patlamaz. Oh, geçti. Neden bu kadar uzun sürdü? Ben de kasayı açmalıyım. Resme bakılırsa hiç de hoş olmayan bir şey beni bekliyor. Evet, kasadaki kaka beni kandırmadı. Limonlardan nefret ederim. Mike seni ne bekliyor?
Vay be. Bakalım. Ve bende bulut var. Sanırım yağmur yağacak. Sıradan değil, çok lezzetli. Baksanıza, hiç bonibon yağmuru gördünüz mü? Ben görmedim. Leziz.
Ve müthiş. Phoebe, neden kolanı içmiyorsun? Vay be, işte bu hız. Çok lezzetliydi. Ay, sanırım bir şeyler olacak. Kesinlikle tüm binadaki camları paramparça ettin. Özür dilerim, bunu yapmak istememiştim. Utanmıyor musun? İnsanlar sana bakıyor. Ha, tamam, ağlamayın. Aman da limonlarını yesen niye dersin? Ben herkesin onları unuttuğunu düşünmüştüm. Onları yutması kolay olsun diye onları yemeyeceğim, içeceğim. Belki limon suyu o kadar da kötü olmaz. Bunu kanıtlamak için sadece bir yol var. Denemek. Hey, dikkat et. Atmayı kes. Aman da biz şimdi seni. Bağırmayın. Sizsiz de yeterince zor zaten her şey. Ah, bu korkunç. Ay, ama bu sizin için bedava bir duştu.
Wait a minute.
Neden şeker yağmurum bitti? Ha, işte bu. Neden sadece Mike şeker alıyor? Herkese yetecek kadar var. E, ne yapıyorsun? Ver şu topu bana. Artık senin yeni şapkan. Şeker yerine tüm bulutu kendime alacağım. Bundan çok bıktım. Dokunmayın ona. O benim. Ya şeker mi istedin? Al o zaman. Ay, çok acıttı. Sanırım bu sefer de şanslıyım. Önce ben yapabilir miyim? Vay canına. Kasamda yeni bir iPhone alabileceğimi bilmiyordum. Şimdi sadece en havalı fotoğrafları çekeceğim. Mike, Amanda gülümseyin. Hey, ne yapıyorsun? Hatıra olarak kasalarımızda ne olduğunu öğrenmenin zamanı geldi. Ay, neden birileri iPhone alıyor? Ben ise kokuşmuş soğan aldım. İğrenç. Tamam, peki ben ne yapacağım? Bu çok garip. Beş yaşında değilim ki. Bu bebeklerle ne yapacağım? Ama kabul etmelisiniz, havalı görünüyorlar.
Hmm.
Ha, oynayabiliriz. Neler oluyor? Kolum sanki uyuşmuş gibi. Sanırım bu bebeklerin niçin olduğunu buldum. Çocuklar, artık hepiniz benim kontrolüm altındasınız. Bakalım bu iPhone'un içinde başka neler var? Phoebe, eller yukarı. Garip ama her şeyi görebiliyorum. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi elini titret. İşte böyle. Bu kadar eğlenceli olduğunu düşünmemiştim.
İşte bu yeni bir iPhone. Bak ne yaptın? Kırıldı şimdi.
Bunu bilerek yapmadım. Mike, soğan yemenin zamanı geldi.
Kokusu bile midemi bulandırıyor. Hayır, yemek istemiyorum.
Ye.
Ye dediysem yiyeceksin. İstemiyorum.
O zaman bir bebekten yardım almam gerekecek. Şimdi bu sulu soğandan bir ısırık alman gerekecek.
Hayır, ne iğrenç bir şey. Kokusunu şimdiden hissediyorum.
Bak, aynı anda hem yemek yiyip hem de kendini dövebileceğini biliyor muydun?
Bilmiyordum ve bilmek istemiyordum. Ha, berbat. Durdu sanki. Aman da o bebeklere dokunma lütfen, dur.
Bu kadar eğlenceli olduğunu fark etmemiştim. Pekala çocuklar, dans zamanı. Hadi daha hızlı, daha hızlı. Evet.
Of ya.
Şimdi de bebeklerimi kaybettim.
Artık elimizdeler.
Sadece oynamak istemiştim. Bu sefer beni bekleyen eğlenceli bir şey var. Evet, cipslere bayılırım. Küçük bir öğle yemeği zamanı. Ama bu paket nasıl açılır ya? Ah, gücüm yok.
Hadi onu patlatalım.
Şimdi Amanda kesinlikle cips yiyecek. <laughs> Baksana.
Umarım çok kötü olmayan bir şey beni bekliyordur. Oh, hayır. Neden bu kadar şanssızım? Brokoliden nefret ederim.
Mike, sana cipslerinden tattırmamı ister misin? O zaman gözlerini kapat ve ağzını aç.
Ne? Uy, iğrenç. Oy, o çiğnemek gibi. Bebek kasanda ne var?
İçinde bu mor şapka var.
Aa, nereye kayboldu? Çok garip.
Ya bunun nesi komik? Sadece bir şapka işte. Vay canına. Hayır. Görünmez şapkayı kimseye vermeyeceğim. Mike, bir kase brokoli yeme vaktin geldi.
Hayır, istemiyorum.
Yapmak zorundasın Mike.
Oh my God. Hayır, yeter bu kadar. Bunun ne kadar iğrenç olduğunu tahmin bile edemezsiniz.
O zaman seni kendimiz beslemek zorunda kalacağız.
Hayır, neden bu kadar acımasızsınız? Bu hayal edebileceğim en kötü işkence. Şimdiden içimde pis kokulu bir şeylerin oluştuğunu hissedebiliyorum. Ay, ve kokuşmuş şey serbest kaldı.
Mike, pislik. İşte gaz maskesiz yapamayız.
Neden bana bir tane bırakmadınız? Ben de bu iğrenç şeyi koklamak istemiyorum.
Ah, gerçi sanırım artık her şey bitti. Odadaki hava yeniden temizlendi. Aman da cips zamanı.
Tamam, haklısın. Acıkmaya bile başladım. Hmm, nefis. Keşke biz de deneyebilseydik. Hey, çek ellerini. Aç gözlü. Bunu hiç kolay yoldan yapmak istemiyorsun. Hep zorlu yoldan yapmak zorundasın.
Bu abi cipslerin uçabildiğini bilmiyordum. Ya da bu kurnaz Phoebe'nin işi. Seni yakaladık.
Ben de bu cipsi yakaladığım gibi.
Bu şapkadan bıktın artık.
Hey dur, nereye? Şapkam nerede? Artık şapkamı ve köpeğimi asla bulamayacağım.
Sandalye şakası asla eskimez.
Ya benimle dalga mı geçiyorsun? Canlı, eğlenceli ve heyecan verici videoları kaçırmamak için Barada kanalına abone ol. Bizimle her zaman eğleneceksin.